Arkadaşlar günaydın.
Buraya gel sen de.
Evet arkadaşlar.
Çıkabilir.
Arkadaşlar ben bugün ağladım.
Sana çıkabilirsin diyen olmadı yalnız. Anne Azura'sın saatine bak. Aynısı. İyi, son yüz yüze sınavımıza gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Yeni bir vlogtan hepinize merhaba. Ve bir önceki videoyu daha editlemeden bu videoya başladım yani. Ne kadar aktif olduğumu size bu şekilde söyleyebilirim. Ee, şimdi sınav haftası başladı ve okula gidiyoruz. İlk sınavımızı olmaya. Bu yüzden ben de sizi yanımda götürmek istedim. Tabii ki yani. Ee, o şekilde. Şimdi şunu da alayım. Ee, okula gideceğiz. O yüzden çantamı hazırlıyorum. Çantamdakiler. Şu an bir kitabımı koydum. O kitap bugün bitecek muhtemelen. Bir tane kitabımı koydum. Okuma kitabımı. Notlarımı koydum. Kağıt halinde dün gece işte çalışırken yazdım. Sonra ee, cüzdanım, kalem kutum, gözlüğüm, rujlarım. Bunları arkaya koyayım. Şöyle koydum. Okul kartım ve kendi kartım. Bunları da böyle koydum. Şimdi zaten kullanacağım. Tamam. Çantamız hazır. Annemin çantasını annemden çok kullandığım için. Evet. Kulaklığım da burada. Bugün bu arada anayasa hukuku sınavım var. Evet, hukuk okuyor gibiyim. Hukuk dersi alıyoruz yani biz. Bildiğimiz hukuk öğrencisi gibi almıyoruz tabii ama hani hukuk dersi sonuçta, anayasa hukuku. Şimdi yeni Ebrar'ın bana aldığı bu parfümden sıkacağım. Ebrar'ın bana özel olarak aldığı. Onda da narlı, kirazlı mı ne öyle bir şey var. Bendeki Hindistan cevizi tabii ki. Tamam. Alerjim tutmadan kaldırayım bunu en iyisi ben. Bu şekilde. Şimdi çıkacağız evden. Üstümü de giyeyim hatta. <clears throat> Sınav için endişeli değilim. Hoca zaten kolay olacağını söylemişti ve çok bir şey işlemedik. İşlediğim şeylere de çok hakimim çünkü derse gittim. Hocayı da çok seviyorum bu arada. O yüzden o şekilde sınavımız olup eve geleceğiz ve baharı izleyeceğiz. <laughs> Eve geleceğiz ve diğer sınavımıza çalışacağız. Ramazan olduğu için asla gündüz çalışamam. Mesela dün boştu çünkü dünkü sınavım iptal oldu, size söylemiştim. Ama asla çalışamıyorum çünkü evde sabah yani oruçluyum böyle böyle kahve falan içmeden asla düzgün bir şekilde çalışamam. Yani çalıştım, not çıkardım ama böyle iki sayfa çıkardım ve böyle bir buçuk sayfa daha yazmam gerekiyordu. Ama yani böyle hani o an bitti bende, odak bitti ve böyle iftara zaten yakın bir vakitti. O zaman ki ben daha fazla çalışırım iftardan sonra ve öyle yaptım. Şimdi evden çıkıyoruz. İhtiyacım olan her şeyi almışım gibi hissediyorum. Yani günlüğümü falan almıyorum çünkü ihtiyacım olmayacak yani sınava girip geleceğim sonuçta. O yüzden öyle. Çıkıyoruz. Hava inşallah soğuk olur. Buraya gelsen.
Evet arkadaşlar.
Sınava gireceğiz arkadaşlar. Çok Mihriban çok korkuyor.
Korkuyorum.
Yalan ya. Mihriban'ın oyunculuk baya kötü bu arada. Altın Kelebek. <laughs> Şaka, Grammy, evet, Oscar.
İnanmıyorum. Bana Grammy verin falan. Ben onu hak ediyorum.
Pardon kanka. Görmüyorum ki.
Sayım da o kadar da değil.
Özür dilerim. Hazırız sınava.
Bekliyoruz.
Hepimiz aynı anda alamıyorum, özür dilerim. Evet, kalem verdim Asiye'ye. Sen burada ilk defa videoda. Benim aslında ilk arkadaşım üniversitedeki.
Benim de ilk arkadaşım.
Eylül ve Mihriban benim dedikodumu yaparken kanka.
Ve son arkadaşları da biziz arkadaşlar.
Son mu? Bayağı ümidi kestik benden. Şimdi anayasa hukuku sınavına gireceğiz. Burası çok kalabalık.
Bir de sınav sonrası çekecek.
Evet, sınav sonrasında ne kadar mutlu olduğumuzu.
Kaç bekliyoruz, kaç alacağız?
Oha, çok kolay olacak. Evet, biz yine hukukta aynı soruyu yanlış yaptık kardeşimle. E Eylül'de hukuk okuyacak inşallah.
Kaderimiz bu,
Evet. Siz ne yaptınız?
Bilir demiştim. Hala Allah bilir.
<laughs> Ne?
Hala Allah bilir. Yani bizim başımız avukat mı olacak?
Evet kanka, Eylül anlat.
Evet, çok güzel geçti arkadaşlar öncelikle. İnsanlar bana bakıyor, utanıyorum biraz.
Şöyle tutayım.
<laughs> Direkt çıkıyor arkadan.
Demin neler yapıyordun? Çıkabilir.
Arkadaşlar ben bugün ağladım.
Sana çıkabilirsin diyen olmadı yalnız videoda.
Ben ağlamadım o yüzden. <laughs>
Ben ağlamadım. Çok iyiydi. Ee, yüz aldığımı düşünüyorum.
Ben de ağlamadım.
En kötü doksan altı.
Şovunu bozarım bak.
Ben ağlayabilirim.
Yok çekim yapayım.
Pardon da.
Pek bozulacak bir şey değil ama.
Evet, minik minik fenomeni kimse bozamaz. <laughs> Eylül'ün dediği gibi. Bu şekilde ilk sınavımız başarılı.
Arkadaşlar mobbing uygulanıyor burada. Mobbing.
Kanka sende o ışık kesinlikle var bu arada. Mücahit'ten, Mücahit'e takılmayı bırakırsam belki <laughs> olabilir. O yüzden. Arkadaşlar dünyanın en güzel çiçeği gelmiş. Çok tatlı. Kimden geldiğini bilmiyorum. Arkadaşlar kimden geldiğini bilmiyorum. Hep beraber bakalım. Evet.
Açıyoruz kartımızı arkadaşlar. Bakalım kimden gelmiş. Tahminim de yok bu arada. Gönderen kişi bayağı sürpriz bir şekilde gönderiyor.
Kim o?
Aa! Melike teyzemler göndermiş.
Hmm.
Bir çocuksu gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında, kırlangıç mevsimi yaklaştığında beyaz zambaklar açar yanaklarında. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı. Anne tamam. <laughs> Annem çok koktuğu için çok sinirleniyor da anne yani. Of. Öf. <laughs> Evet anne, senin tepkini de söyleyeyim de.
Tamam öyle düşüneceğim.
Bahar izlerken biz. Biz bu arada Timur'a üzülmek üzere.
Kanka benim playlist.
<laughs> Ebrar'ın ders çalışma playlisti bu. Real bu arada.
Uf, bu yine uyuşturucu bağımlısı.
Ben kanka renginden o kadar nefret ediyorum ki. Nefret etme derecemi söylememi ister misiniz? Tamam, söylemeyeceğim.
Kanka rengin Zara parfüm gibi kokuyordur.
Kanka rengin bence nasıl kokuyordur biliyor musun? Böyle kanka hani uyuz bir parfüm kokusu olur ya kanka böyle.
Kanka bak kadın kokusu ama hafif böyle. Ama kadın olduğu çok belli.
Parla.
Parla.
Hayır, Evren Hoca nasıl kokuyordur?
Kanka Evren.
Aşk kokuyordur.
Okyanus kokusu kanka. Rihanna'nın kokusu kanka.
<laughs> Aşk kokuyordur.
Kanka Aziz Uras.
Anne Azuras'ın saatine bak. Aynısı içeride sende var.
Bunun ruju peki?
Ay çocuğa bakıyor. Bak İtalyan bilekliği var onun da.
Aziz Uras bit mi ayıklıyor?
Bu da çocuğa bakıyor.
Bu konuşuyor direkt.
Yok bakıyor. Bu ne biçim bir Instagram uygulaması ya? Ebrar'a bakıyor.
Ee, ne kadar çekmeye devam edeceksin?
<laughs> Sonuna kadar. Daha ne kadar ileri götürebilirsin?
Kanka bu sinematik çekim şaka mı?
Teşekkürler.
Rengin konuşması.
Kanka rengin ne biliyor musun? Mağazadan çıkarken sen iyi günler dediğinde cevap vermeyen kadın.
Tabii tabii buyurun.
Tespit.
Bahar'ın ceketi.
Bahar. Nasılsınız? E, iki filtre kahve alabilir miyim? İki tane mi? Niye iki tane alırsın? Kimle içeceksin? Nasıl? Ben.
Tuvalette yere oturup çekilen bir haul. Ebrar'ı beklerken Watsons'ta, yani durakta Ebrar'ı beklerken yanında <laughs> şarkıyı kısabilir miyim?
Hayır.
Kusura bakmayın, Ebrar'ın Ebrar'ın şarkısı.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> iki dakika, iki dakika konuşmama izin ver bak. Sadece elli saniye yeter, tamam mı?
Hayır.
Ebrar'ın <laughs> bak hayır. Ebrar, e, Ebrar beklerken durakta yanda işte A V M vardı.
İşte bu şarkı geldiyse asla.
A V M vardı ve orada Watsons vardı. Ben de oraya girdim. Öncelikle böyle bir body mist aldım kendime. Magical Cherry. Sol Lana Del Rey. Hemen. Oh. Çok güzel kokuyor bu arada. Ve ucuzdu bu arada. Gayet güzeldi. Sonra kasada kadın bana bundan verdi. Bunu herkes biliyordur bence. Bende koyu olan var. Şu an dudağımda da o var mesela. Ve yanaklarımda da o var. Çok beğendim. Ben sürekli çıkarıp, çıkarıp sürerim.
Neyi gösterirsen söylüyorum.
Ve çillerimin neden çıktığını merak ediyorsanız.
Yine
Benim çilim yok. Ama çok heves ettim ve Na, Lal Narinç'ten buradan ona kalp.
olacaklar.
İzliyor mu bilmiyorum ama. Ee, çok seviyorum Lal'i ve ondan özendim açıkçası. Onun son videosunda bir Get Ready With Me var. Benimle hazırlanın. <laughs> Lütfen izin ver. Burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Benimle hazırlanın e, videosu çekmiştim. <clears throat> Videonun bir kısmında. Orada da e, orada sürüyor muydu tam şu an hatırlamıyorum ama Lal kullanıyor. O yüzden ben de ona çok özendim. Ve dedim ki neden olmasın yani yeni şeyler denemek amaçlı. Bir de indirimdeydi. <laughs> O yüzden. Pastel'in Show Your Sweetness. Ee, zaten bildiğime göre en çok bu kullanılıyor. O şekilde. Az önce de az önce az önce denedim ve bakın <laughs> çok şirin şey gibiyim, çilek kız.
Hangi bilgi kaynaklarını? Yine
Ama tinti çok beğendim.
durup durup sinirimi solduracaklar.
Bakın dudaklarıma. Çok doğal duruyor.
Durup durup yüzde yüz sığdıracaklar.
İnanılmaz. Çok beğendim ben.
Yapayalnızım bu kalabalık ortasında.
Çillerime edit.
Başına buyruk bir imkansız var. Ah,
<laughs> O sırada Ebrar'ın ne yaptığını görmek ister misiniz?
beni dolduracak. Hayır. Ben göstermek istemem.
<laughs> Ben isterim.
Ben göstermek istemiyorum.
Tamam, göstermeyeceğim.
Yalan söylüyorsun.
Göstermeyeceğim. Gerçekten göstermeyeceğim. Çillerime bakın. Göstermeyeceğim ya. Gerçekten, gerçekten göstermeyeceğim. Harbi şu an dead serious.
Allah.
Ve bu sıralarki favori bir dudak ürünümden daha bahsetmek istiyorum. Ebrar aldı bunu. Yine tabii ki kardeşim güzellik okuduğu için. Flormar'ın Sheer Up List, Lipstick, <laughs> Lipstick, Lipstick yeni çıkmış arkadaşlar.
Yeni çıkan.
Bizimkisi sıfır sıfır iki So You. Bayağı güzel bu arada. Şöyle Ebrar gösteriyor. <laughs> Evet Ebrar, teşekkürler.
Arkadaşlar sürümü çok güzel. Ben sürümünü çok seviyorum.
Aşırı yumuşak.
Rengi, bu rengi biraz çok açık. So You rengi. Bunun daha koyusu var ama fiyatı çok daha pahalı.
Çok dudak rengi bu arada. Çok güzel. Bence bunu alabilirsiniz. Çillerime bakın arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Şimdi bugün yine sınavımıza gideceğiz. Az önce son tekrarımı yaptım. Şimdi kalkıp hazırlanacağım ama bu sabah bu kitabı bitirdim. Bunun hakkında konuşmak <laughs> istiyorum. Benim sınav haftasında yaptığım alakasız şeyler desek böyle olur. Ee, şimdi bu kitap hakkında şunu söyleyebilirim. Başta çok güzel başladı. İşte e, hikayesi çok güzeldi. Çok güzel işlendi. İşte <coughs> neyse. Ee, kız ve erkeğin ilişkisi çok güzeldi. Çok güzel ilerledi ve böyle hemen aşık olma veya hemen böyle birbirine kapılma gibi bir duygu olmadığı için, yani gerçekçi olduğu için çok güzel aktı. Böyle ortalarda sonlara doğru, özellikle şu kız, şu kadar söyleyeyim. Şu kadar kaldığında sonuma ben böyle bir sıkılmaya başladım. Böyle bir hani yeter artık falan oldum. Sonra tekrar kendimi zorladım çünkü hani kitabı bırakmak istemiyorum. Çünkü okumak istiyorum. Ama çok yavaş da ilerledi böyle bir ara. Sonra neyse ki zorladım kendimi ve güzel kısımlara tekrar geldim. Sonları da gayet güzeldi. Çok hızlı bitti zaten. Ee, beş yıldız vermem ama üç buçuk, üç yetmiş beş falan verebilirim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ee, hikayesi çok güzeldi. Erkek karakter çok güzeldi. Kız karakter de bu arada çok güzeldi. Çok iyiydi. Ama sadece bu puanı nereden kırdım biliyor musunuz? O bir kısımda sıkıldığım için kırdım. Bir de sonda e, yazarlar genelde şey yapıyor böyle. Son kez bir böyle fake breakup yapıyorlar. Hani öylesine bir ayrılma yapıyorlar ve sonra en son mutlu sona bitirmek için, onları barıştırmak için böyle sonda çok saçma bir sebepten dolayı ayırıyorlar. Genelde sevmem. Yani third act breakup deniyor genelde. Sevmiyorum ve hani gereksiz buluyorum ve bu kitaptaki çok gereksizdi ve çok böyle çok sinirlendim. Hatta not bile yazdım yani çocuk haklı diye kesinlikle. Bak buraya yazmışım hatta olduğunda. Dehşet sinir oldum. Jamie çok haklı falan yazmışım. Jamie o kadar haklı ki yazmışım. Böyle çok sinirli bir şekilde. Dün akşam yazdım zaten. Hatırlıyorum yani nasıl sinirle yazdım. Ama onun dışında çok güzeldi. Ama o, o breakup yaşanmamalıydı yani bence. Çünkü bilmiyorum. Gereksizdi bayağı. Ve mesela ondan barıştıkları zaman da çok... Neyse bu kadar. Yine de beğendim kitabı. Şimdi ee, hangi kitabı başlayacağım seçeceğim. Sonra size göstereceğim. Buna başlayacağım. Çünkü buna mı başlasam yoksa e, efsaneye mi başlasam bilemedim yani. F bir aşk hikayesine mi başlasam bilemedim ama içimden bu geldi. Biraz İngilizce takılacağız. Ve çok heyecanlıyım açıkçası okuyacağım için. Bence sınav haftasına da <laughs> uygun bir estetikte bir kitap olduğunu düşünüyorum. Neyse bir şekilde bunu okuyacağım bu hafta. Şimdi hazırlanacağım. Sonra okula gideceğiz. Evden çıktık. Kombinim bu şekilde arkadaşlar. Ve üstüme bunu yine de giydim. Belki ben çıktığımda soğuk olur diye ama hava o kadar sıcak ki. Hani böyle bildiğimiz o yazın çirkin sıcaklığı var şu an bu havada. Ben nefret ederim. Az kalsın kayıyordum by the way. Neyse ben nefret ederim şu an. O yüzden çok sinirlendim. Neyse ben otobüse bakacağım şimdi. Daha da sinirlenmeden. Sizlere öpüyorum. Arkadaşlar hello. Şimdi online sınavıma gireceğim. Ve yani bu vize haftası vlogu olduğu için hemen sizle beraber bu sınava girmeye karar verdim. Normalde okula girecektim ama okula gidemedim. Evde şimdi gireceğiz. Hazırsak. Türk dili sınavı bu arada. Oy.
Bakalım. Saat saat tam beş şu an ve tam beşte sınav. Gidiyoruz. Süremiz kırk dakika. Tamam. Başlattım. İlk soru çok kolaydı. İyiyiz. Yamuk duruyorsunuz galiba. Tamam. Paragraf. Bir soruya yanlış şıkkı işaretledim. Ve cevabı bulmuştum. Son sorudayım. Durun sağ elimle göndereyim de. Gönderiyorum. Başarılı. on beş dakikada bitti bu arada. Gayet iyi. Bakın. Sabahtan beri bu arada, sabahtan beri ne yaptığımı anlatayım. Sabahtan beri doğum günü vlogumu, doğum günü videomu editledim. Şimdi o yükleniyor. Hmm. O yüklenecek. Bugün çok geçe kalmazsa onu atacağım. Bu şekilde.
Ya.
Diğer adam işte.
Hangi sorunun?
İkinci soru. Hayır abi.
Ben onunkini hatırlamadım.
Opti'yi Joseph buluyor ya.
Opti Joseph buldu.
Ben onu yazmadım. Diğerini yazdım.
İkisi de Joseph'ti.
Ben de sonra dedim ki bunun ikisinin cevabı Joseph olamaz.
Eylül sen söyledin bir de dedin ki.
Evet. Üf, ben ne kadar gerizekalı bir insanım ya.
Eylül olmamış arkadaşlar.
Sen beklediğimiz kargo geldi sonunda. Benim beklediğim yani. Sabırsızlıkla beklediğim o kitap geldi. Aa büyük mü? Sizde büyük gözükmüyor ama normal kitapla arasındaki fark şu. Şöyle. Merak ediyorum. Merak ediyorum. Saçmalamayın. İyi, son yüz yüze sınavımıza gidiyoruz arkadaşlar. Ne hissediyorsunuz?
Evet.
Heyecanlı.
Çalışmadım. Korkuyorum.
Mihriban gerçekten test olmazsa bu arada sen sıfır alacaksın yani, farkındaysan.
<laughs> Te, klasikse ben sıçtım. <laughs> Özür küfür edebiliyor muyum?
Yani bipleyeceğim.
<laughs> Tamam. Ama çok kötü bir şey söylemedim.
Önceki videoda kanka Eylül bir soyduruyor.
Eylül zaten. <laughs> Eylül'ün sadece bilgi var.
İnanılmaz. <laughs> Evet.
Bak bugün ruj aldım.
Halledeceğiz.
Halledeceğiz.
Ama rengi böyle çıktı. Arkadaşlar bu nasıl bu olabilir?
Nereden aldın?
Biri bana bunu açıklayabilir mi?
<laughs> Mihriban fakültenin önünde bağırarak. <laughs> Arkadaşlar.
Kardeşim böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Bakayım ne aldın?
Bundan aldım.
Kanka bu çok uyduruk bir marka ama.
Rengi bu sandım.
Ama rengi güzele benziyor.
Ama kırmızı çıktı. Ben kırmızıyı nasıl
E Mihriban ama
Nasıl?
Bu saatten sonra <laughs> kardeşim işime bakarım.
Ramazan bitiyor artık. <laughs> Ramazan bitiyor artık.
<laughs>
Bu sınavı bir atlatalım da.
Halledeceğiz.
Seni tanıtmadık YouTube videoma. Kendini tanıtmak ister misin?
Evet, Neval ben. Nasılsınız?
Tamam. Ne çok ne çok arkadaşım var baksanıza arkadaşlar.
Çarpan.
İlk videomda çok sosyal.
Çok sosyal, çok kelebek.
<laughs> Bir sonraki videomda yapayalnız.
<laughs> Oku, şey herkes evine gidince.
Ol.
<laughs>
Öyle deme ya.
Üzülme, konuşuruz.
Tamam, kim gelmişti genel yayın yönetmeni?
Dem
Bir şey Çetin o şey
Neval biliyor.
Demokrat.
Demokrat. Çetin demokrat değil ki.
Yok, o Çağdaş.
Soner, Soner miydi öyle bir şey? So, Soysal.
Sadun Çetin.
Soysal demokrat, diğeri Çetin.
Mevlüt. Mevlüt Soysal.
Diğeri de neydi?
Hayır.
Bunu seçmiş bir. İkincisi sen bu adamın adaylığına onay vermişsin. Yani. Ben Kürtlük ben var.
<laughs> Eylül tam duymamanız şeyler.
Bilmiyorum. Ee, evet babam e, lütfen bu videoyu izleme. <laughs> Yemin ediyorum ki DEM Parti'yi savunmuyorum.
Sağ ol Eylül. Evet arkadaşlar, o sırada baban hariç izleyen herkes.
Eylül terörist değil. Eylül terörist değil.
Eylül için özgürlük.
Vallahi baba, babacığım e, öbür partiye de oy vermedim. Ben zaten oy kullanmadım.
Oy vermedin ki sen de.
Evet Eylül.
Neyin oy?
Kullansam da vermeyecektim. Vallahi vermeyecektim.
Vallahi.
Yemin etti.
<laughs> Bu arada son sınavımız olay geçti. Ve Mihriban test için hazırlanmıştı ama yine de çok iyi geçti.
Hazırlanmıştı derken. <laughs> Pardon.
Yani pot kırmayı bırak kanka.
Ben diyorum ki aman. Diyorum ki aman basının güncel sorunları deyip çalışmadım hiç. Ama
Ve çok
Ben yazdım
öyleydi
iyi geçti.
sadece.
zaten.
Ama yazdıklarımı güzel yazmışım demek ki aklımda kalmış.
Ne?
Öyleydi zaten.
Zaten kanka açık şeyler. Bir şey yoktu ki. Sen zeki değilsin yani. Sadece açıktı.
Yo, ben zekiyim.
Kolaydı ve yorumlanabilecek şeylerdi.
Çok zekiyim bir kere.
Sen William mı yazdın? William
Harika. Ay. Arkadaşlar bu videoyu editleyen Betül ben. Merhaba. Şu an tam şu an bu videoyu editliyorum. Ve ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pek fazla bir şey çekemedim. Doğru. Zaten sınav haftasında yani görevimi düzgün yerine getiremedim, evet. E, ama yine de eğlenceli birkaç anı olduğu için o anlarımı sizlerle paylaşmak istedim. Hep kırk dakikalık video <laughs> yayınlayamam yani. Siz bir de sonraki videoyu görün. <laughs> Şaka şaka. E, ama yine de paylaşmak istedim. Final haftasında daha başarılı olacağıma inanıyorum. E, yine de bu tatlı anları sizlere sunmak istedim. Zaten çok sakin bir sınav haftasıydı. Şu an e, bugün bir tane online'a gireceğim. Dün bir tane online'a girdim. Ve e, bir tane sınavım kaldı yani. O yüzden onu da yani çekmeme gerek yok. Online sınavın bir eğlencesi yok. E, ama dönem içinde arkadaşlarımla, artık arkadaşlarım var çünkü. Arkadaşlarımla videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerle paylaşmaya bu güzel anlarımı. E, bu tatlı videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bence tatlı oldu. Minik tatlı bir video yani. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.